Günün en düşük puanını alan gelini. 9 puanla Cansu. Cansu 2 gündür ne oluyor?
Ben de anlamadım Fatih Bey.
Pazartesi iyi başladı ama galiba sen, değil mi?
Birinci, birinci, sonuncu, sonuncu. Pazartesi, salı birinciydim. Çarşamba, perşembe sonuncu.
Öyle oluyor biliyorsun.
Aram yok benim işte.
Yani. Evet. Evet, günün en düşük puanını alan ikinci gelini. 11 puanla Yağnur. Ve günün en yüksek puanını alan gelini ve bu çeyrek altının sahibi gelin. 18 puanla Elif. Rümeysa'cığım 12 puandasın.
Tebrik ederim.
Alıştın galiba.
Evet, alıştım, alıştım.
Ziyafet Hanım yanıma gel.
Geldim, geldim yanına gel.
2 gün üst üste çeyrekler geliyor.
Aynen. İyi, inşallah.
Maşallah sana.
Bilezikleri de alırız yarın inşallah.
Al bunu tabii lazım olur sana.
Bugün dördüncü günümüz. 8. çeyreğimi aldım. Yarın dokuzuncusunu da alacağım. Ve bilezikleri de alacağım. Onlayacağım burayı. İnşallah 85'e doğru ilerleyeceğim.
Cansu'yu bulmazsam, bir vermezsem zor alır Elif o çeyrekleri ama hep Cansu'yu bulacağım. Arayıp bulacağım, bir vereceğim. 2 sene altın aldı, tansiyonum çıktı. Niye alsın? Ben varken o niye alıyor?